Şu an Altınkum Dalyankent bölgesindeyiz. Ekiplerimiz Edremit, Ayvalık, Körfez bölgemizde ve Güney Marmara bölgemizde sürekli yaptıkları saha kontrollerinde sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesinden dolayı ekiplerimiz sahada yaptıkları kontrollerde larva üremelerinin başladığını tespit etmişlerdir. Bu sebeple biz de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak ilçe belediyelerle koordineli bir şekilde yürüttüğümüz haşere mücadele faaliyetleri kapsamında ulaşılamayan bölgeler, sazlık alanlar gibi kısımlarda araçların giremediği, insanların ulaşamadığı bölgelerde drone ile ilaçlama yapıyoruz. Atık su arıtma tesisinin olduğu alanda çok fazla yeraltı kaynaklarından kaynaklı sazlık alan mevcut. Bu kısımda arkada ekiplerimiz drone ile ilaçlama yapmakta. Bu kısımda da ulaşılamayan kısımlara blower ile uygulama yapmaktayız. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın talimatlarıyla haşere mücadele çalışmalarını yılın 12 ayında sürdürmekteyiz. Başkanımız haşere mücadeleye çok önem vermekte. Bu sebeple sürekli ekiplerimiz sahada kontrollerine devam etmektedir. Ve ilk tespit esnasında direkt mücadeleyi başlattık. Şu anda larva mücadele çalışmalarımız Körfez bölgemizde, Güney Marmara bölgemizde başlamıştır. Vatandaşlarımızdan haşere mücadele konusunda bir isteğimiz var. Kendileri de evlerinde bulunan, bahçelerinde bulunan süs havuzu, bidonlarda biriktirdikleri sular, saksı dibinde biriken sular, bu gibi kısımlarda kendileri de larva üremelerini tespit edebilirler. Havuzun üstünü örtmek, biriken bir su birikintisini dökmek bu konuda bize çok büyük yardım olacaktır. Vatandaşlarımızdan ricamız kendi evlerinde de kaynak taramasını gerçekleştirsinler. Mücadelemiz çok daha etkin bir şekilde devam edecektir.
Yani gördüğüm kadarıyla bu ilçede sadece Büyükşehir çalışıyor. Büyükşehir'in de böyle bir uygulaması çok güzel bir uygulama. Sahilde de mesela sahil düzenlemesi de Büyükşehir'in. Yani ilçe belediyesinin bir hizmeti yok gibi <laughs> görüyorum. Sonuçta burada da illaki sinek, sivrisinek olacak yazın, oluyor da. Çok güzel bir uygulama.